Evet gençler, merhaba. Bugün banttan yayın yapacağız. Kanullah Sensei'nizi dinliyorsunuz şimdi.
Devam. İbrahim sormuş. Mikrobiyoloji nasıl çalışmanız falan filan. Bu soruları Onur isterse cevaplar, istemezse cevaplamaz. Onur varken benim mikrobiyoloji hakkında konuşmam uygun değil.
Aha.
Devam. Jakoben iki tane
Sensei, Sensei eyvallah adamsın da gerek yok Sensei valla. Cevaplasan da olur, cevaplamasan da olur. Daha doğrusu aslında benim cevaplamam. Şunu biraz küçültelim. Çok doğru bile olmayabilir. Şöyle ki kaç yıldır piyasadan uzaklaştım. TUS'ta ne sorular çıkıyor, ne dönüyor, bitiyor. Açıkçası gerçekten son zamanlarda pek bilmiyorum. Belki Kanullah'ın bilgileri daha güncel olabilir. Bilmiyorum, o tekrar bir video çekmek isterse, eklemek isterse şey yapabilir ama yani son yıllarda şeyi biraz çok duydum çevreden, böyle işte ne bileyim fakülteden falan böyle işte uygulamalarına girdiğim insanlardan, TUS'a musa girenlerden edenlerden işte böyle mikrobiyoloji kol gibi kazık çıktı, şöyle oldu böyle oldu, acayip sorular çıktı falan filan, ne yapacağız ne edeceğiz. Yani açıkçası arkadaşlar valla şimdi hep böyle bu kanalda da konuşmuşuzdur ya, bazen bazı bir hoca tipi vardır böyle gazlık sorayım da büyük hoca olduğum anlaşılsın, ortaya çıksın falan diye. Şimdi o minvalde sorular açıkçası mikrobiyolojinin parazitoloji, mikoloji gibi branşlarında her zaman gelebiliyor ve geldiği zaman da öttürüyor açıkçası. Yani bunu bırak mikrobiyoloji uzmanının cevaplamasını, soruyu ilk ben gördüm duyduğum zaman böyle mavi ekran veriyorum, tamam mı? Ya bırak TUS öğrencisini, mikrobiyoloji uzmanını bırak onu, yani mikrobiyolojinin doçenti profesörü cevaplayamaz. Yani öyle soru ki mesela ya spesifiğin spesifiği spesifiği, yani anca böyle o parazit hakkında mesela tez yapmış bir adam olacaksın. İnini cinini her şeyini bileceksin ki yapabileceksin, tamam mı? Ya da böyle yani şimdi mikrobiyoloji her ne kadar makul bir branş gibi olsa da suyunu çıkartmaya kalktığın zaman çok ileri seviye kanırtacak, insanı çileden çıkartacak şeyleri olabilen bir branş. Yani bunları TUS görmüş geçirmiş bir insan olarak öğrenmenizi, öğrenmeye kasmanızı tavsiye etmiyorum. Stratejik olarak, mantık olarak doğru değil. Yani gerçekten yanlışsa yanlış yapın. Boşsa boş bırakın. Bak vallahi TUS'ta biz bugüne kadar hiç boş bırakmayın. Her şeyi zımzır sallayın edin falan dedik ama yani öyle mikrobiyoloji soruları geçmişte yakın zamanda gelmiş ki yani böyle o bir asetilkolin enzimi, asetilkolin esteraz enzimi kaç asetilkolin yıkar falan. O soru daha mantıklı kalıyor bak. Vallahi en azından orada yine biraz böyle bir vücut, enzimler bilmemler falan filan mantık üretilebiliyor da şimdi mikrobiyolojinin yani böyle eğer ki gerçekten son yıllardaki ben şeyi bilmiyorum vallahi, yani böyle son 3-5 yıldır hiçbir tane TUS sorusu bile görmüşlüğüm yok. Nereden geldi, nereye gitti, ne oldu, ne bitti falan çok bir bilgim yok. Ha ama arkadaşımızın sorusuna gelecek olursak bir dakika, şurada ne diyordu arkadaşımız? Şey Ha, arkadaşımızın sorusu şuymuş. Diğer temel bilimlere nispeten beni daha çok yordu ve çalışmalarımdan bir sonuç alamadığımı düşündüğüm için sizlere danışmanın yararlı olduğunu düşündüm demiş arkadaşımız. Şimdi mikrobiyoloji aslında iyi tarafından bakarsanız diğer temel branşlara kıyasla böyle zalim gaddar bir ders de değildir. Sadece neyi nereden nasıl almanız gerektiğini bilmeniz lazım. Bir kere mikrobiyolojinin asistanlığı olsun, uzmanlığı olsun, mesleği icra edişi olsun geneli, temeli, yani bir asistan mesela ilk bir yıl, 1,5 yılı kafadan bakteriyolojide geçer arkadaşlar. Yani gerçekten bizim işimizin, günlük rutinimizin şu Covid, Movid falan olmasaydı büyük bir çoğunluğu bakteriyoloji bazlı geçiyor aslında. Mikrobiyolojinin diğer mikolojidir, parazitolojidir, virolojidir vesaire bunlar böyle daha yan, daha özelleşmiş, daha aslında az yüz göz olduğumuz şeyler. O yüzden genelde öğrenirken hem öğrenme kolaylığı olması adına hem işimizin daha büyük çoğunluğu olması adına, ki işimizin daha büyük çoğunluğu olması da ne demek? Hocaların soru soracağı zaman daha çok tercih ettiği bir branş olması demek. Yani bakteriyoloji vesaire ağırlık verebilirsiniz. Ha tabii ki son yıllarda son geçtiğimiz 1-2 yıldır da özellikle bu Covid muhabbetine, virüslere, özellikle bu solunum yolu virüslerine falan filan bakmanızda fayda var. Popüler olan, her zaman piyasası açık olan şey daha çok şey yapılır. Nedir onun adı? Sorulur eder. Ne bileyim işte güncel mutasyonlarını falan filan araştırın. Onlar da sonuçta soru sorulmaya aday. Ekmek yani popüler olan şeylerin gideri var. Soru sorudur, denk gelir, belli olmaz. Bir iki tane soru haybeden yaparsınız. İşte bu İngiltere mutasyonu, bilmem ne mutasyonu, zart zurt Covid'in onlara falan bakarsınız arkadaşlar. Ha ama onun dışında ya aslında şimdi öğrenciyken ki arkadaşımızın dediği sıkıntıyı ben anlıyorum. Öğrenciyken böyle çalışırken ya arkadaş işte böyle Enterobacteriaceae ailesinden bakteriler varmış, işte IMViC testleri varmış, onun o pozitif buna negatif bilmem ne böyle. Ulan bu nasıl bir şey, böyle şey gibi kriptik bir alfabe, böyle onu öğrenmeye çalışıyorsun. Oradan bir şeyler tanımlayıp şey yapıp. Ya şimdi aslında arkadaşlar öyle bakarsanız doğru, leş, öğrenmesi çok zor, düz kuru köpek ezberi falan gibi ama ya şunu açık söyleyeyim bakın, kimse, ben dahil, mikrobiyoloji uzmanı başka insanlar dahil, profesörler, hocalar bilmem neler dahil, kimse, herkes her şeyi bilmiyor arkadaşlar, tamam mı? Her zaman herkes kitaplardan, şeylerden, şunlardan, bunlardan daima tekrar tekrar bakıyor. Çünkü mikrobiyoloji içine girdiğiniz zaman hayal edebileceğinizin çok ötesinde derinlikte şeyde bir nedir onun adı, branş. Ya bakterilerle uğraşıyorsunuz sonuçta. Yani düşünün bakın, dünyadaki hepimiz neyiz biz? İnsan türünün üyeleri. Ama herkesin tipi farklı. Lan bakteriler de düşün yani, siz E. coli dediğiniz bakterinin bile mesela kendi içinde bir sürü alt tipleri bilmem neleri var yani, tamam mı? Hepsi aynı türün üyesi olmasına rağmen.
Hepsinin nedir onun adı? Başka cinsler arasında bir sürü biyokimyasal farklar falan filan. Ya çok geniş bir aile. Yani şimdi atıyorum biyokimyasal özelliklerini çalışın edin desem mesela. Ya çalışmaya kalksanız yani bir sürü parametre var ve öğrenecek bir sürü şey var ama onların sonu yok arkadaşlar. Ha, pratik olarak bakarsanız yani işin aslında mesleği icra etme yöntemiyle soruların sorulma tarzı ya da insanlardan beklenen şeyler de benzerlik taşıyor. Arkadaşlar bakın nasıl ki mesela atıyorum da ailede, çocukta bilmem nerede patogonomik özellikler diye bir şeyler vardır değil mi? Bazı hastalıklarda işte neydi o? Herediter mikrosferoz işte MCHC kaçtı lan o 28-38 bir şeyin üstünde olması. Mesela bak bu şeyin patogonomik bir özelliği değil mi? Şimdi bakterilerde de olsun, virüslerde de olsun bu tarz böyle patogonomik yani sadece bu bakteriye işaret eden şeyler ya da ne bileyim işte TUS'ta 100 kere sorulmuştur işte böyle ne vardı o? Ya işte bazı toksinler falan bakterilerin vesaire. Yani böyle çünkü hakikaten spesifik o bakteriye, o virüse, o mantara ya da neyse işte bu e, işte <clears throat> yok gemici dümeni, parapsilozis bilmem ne falan. Bakın böyle patogonomik olan şeyler her zaman kıymetlidir ve sorulur. Çünkü insanların işine yarıyor arkadaşlar. Yani mesleği uygularken, icra ederken işine yarıyor. Düşünün yani bir hastadan atıyorum akciğer şeyi gelmiş, örneği gelmiş. Şöyle kabaca bir bakıyorsunuz ya da işte ne bileyim floresan mikroskopta baktınız ettiniz. İyi, burada işte mantar hifleri bilmem neleri var. Aga var da ne bu? Bu mantar ne mesela? Şimdi orada ya mikolojinin hocası bile olsa yeri geldiği zaman tecrübesi hatırlamıyorsa o anda, çünkü her zaman her şey böyle her Allah'ın günü denk gelecek şeyler değil. Her zaman insanlar kitaba bilmem neye falan baktığı olabiliyor. Ya da şu da var, atıyorum bu patogonomik özellik dediğimiz şeyler o zaman çok işe yarıyor. Yani siz mesela birçok şeyi e, birçok yığın içinden siz aradığınız mantarı, bakteriyi vesaire şunu bunu takır tukur ayırt etmiş oluyorsunuz basit bir şekilde. Bizim mikrobiyolojinin aslında genel iş prensibi algoritmik yaklaşımdır arkadaşlar. Yani yüzlerce şey arasında aradığımız şeyin ne olduğunu bulmak ve onu doğru olarak büyük bir oranda doğru olarak bulmak için ne yapacağız? Tabii ki gidip de böyle 100 tane biyokimyasal parametre bakamazsınız ama atıyorum Enterobacteriaceae ailesi için IMViC testleri işte indol, motilite vesaire şudur budur. 5 tane parametreyle mesela %99 oranda Enterobacteriaceae ailesinden gram negatif bakterileri güzel güzel birbiri arasında ayırt edebiliyorsunuz. Ha, hata payı yok mu? Var tabii ki ama işimizi görüyor mu? Görüyor. Ya da işte ne bileyim bazen şeyler bazı işte testler mesela ben kendim bile laboratuvarda işte atıyorum hastanın boğaz kültürü. Boğaz kültüründe işte beta hemolitik bir şeyler var orada. İyi diyoruz, bakıyoruz böyle mesela boyuyoruz, gram pozitif koklar. Tamam mı? Ya şey de nedir onun adı?
Elimizde diyelim ki grup antijen kiti varsa direkt bakıyoruz zaten A grubu, B grubu, işte C grubu, G grubu, streptokok diyoruz ama diyelim ki yok. Ne yapıyorum biliyor musun bak? Onu atıyorum antibiyograma alıyoruz. Basitrasin diski koyuyoruz. İşte şey nedir onun adı? Streptokok pyogenes işte <clears throat> basitrasin duyarlılığına bakıyoruz mesela, tamam mı? A grubu mu değil mi? Yani bu bizim mesela işimize pratik olarak yarıyor. Böyle kuru kuruya ya bu basitrasin hangisinde şey öyle bakarsan doğru bak. O açıdan bakarsan köpek ezberi gibi ama yani bizim açımızdan bakarsan mesleği uygulayan açısından bir sürü streptokok içinden ya benim aradığım bu arkadaş A grubu mu B grubu mu ya da işte ne bileyim diyelim ki şey atıyorum kadın bir hastadan gelmiş işte idrar örneği B grubu mesela streptokokları streptokok agalactiae'yi hususen biz arıyoruz onda, tamam mı? Çünkü önemli. Niye önemli? Yeni doğanlarda işte atıyorum vajinal doğumda menenjite sebep olabiliyor vesaire. Tamam mı? Yani kadında mesela bizim bütün mikrobiyoloji kitaplarında bile mesela atıyorum idrar örneklerinde değerlendirme kriterlerinde sayı kriteri vardır ama kadın hastadan, hamile hastadan gelen örnekse sayı kriteri falan yoktur. Yani bir koloni bile mesela agalaktia şüpheli bir hasta varsa tanımlayabilirsen onu raporlaman gerekir. Tamam mı? Çünkü önemli yani hasta için önemli. Ha atıyorum bak böyle bir bakterinin 100 yıllık bir yöntem bile olsa şimdi kamp yöntemi mesela işte süt anne fenomeni, tamam mı? Bu önemli. Köpek ezberi gibi düşünmeyin. Yani atıyorum bak her zaman mikrobiyolojinin mantığı biraz şu. Şimdi klasik yöntemler her zaman önem arz ediyor. Ne yönden? Şimdi teknoloji çok gelişti. MALDI-TOF diye bir şey var. Direkt siz bakteriden alıyorsunuz işte matrix solüsyonu bilmem ne cihaza gazla 3 dakikada size direkt bakterinin ismini sonuç veriyor. Ama mikrobiyolojinin klasik bilgileri her zaman önemini kaybetmiyor. Hiçbir zaman kaybetmiyor. Niye? Çünkü mesela her yerde bu cihaz yok. Ya da diyelim ki o cihaz bozuldu. Sen işin daima klasik yoldan da çözebilmelisin. Yani atıyorum bir streptokok cinsi bakteri tabii ki grup antijen kitleri var. Koyuyorsun ediyorsun bilmem ne ayarlıyorsun. Yarım saat bekletiyorsun etüvde iki fıçı fıçı yapıyorsun. Çökelme varsa direkt diyorsun ki B grubu ama abi o yok. Ne yapacaksın? Boyama yapacaksın. Katalaz bakacaksın işte katalaz pozitif mi negatif mi? Yani temel algoritmik şeyler önemli arkadaşlar. Atıyorum gram pozitif bakteriler, katalaz negatif pozitif. Ya pozitifler stafilokok ailesi, negatifler işte streptokok ailesi vesaire. Şimdi bak bu önemli. Çok böyle köpek ezberi gibi düşünüyorsun ama ya bizim her zaman şey açısından bakarsan Petri'de ne ödüğü belirsiz bir bakteri var. Benim onun ne olduğunu bulmam lazım. Derya deniz bir çöplük var, tamam mı? Yani bir sürü bakteri var. Gram pozitifler, negatifler. Zaten aslında mantık olarak bakarsanız algoritmik ilk yaklaşım nedir? Ya da işte bir soru bile veriyor olsa size soru kökü. Her zaman aslında verdiği ilk parametre nedir? Gram pozitif kok, gram pozitif çomak, gram negatif kok, çomak neyse. Neden? Ya çok kolay çünkü 3 dakikalık bir boyama yöntemi bütün bir Bakteri yığını içinden tüm bakterileri 4 ana sınıfa ayırıyor mesela. Kok, çomak, pozitif, negatif boyanma özelliğine göre. Çok işimize yarıyor, tamam mı? Oradan sonra mesela şeyine göre, algoritmasına göre yol alıyoruz. Atıyorum gram negatifse işte oksidaz biraz öne çıkıyor. O da bizim işimize çok yarıyor. İşte non fermentatif bakteriler vesaire var. Ya da yani günlük rutinde insanların, dünyanın problemi olan şeyler her zaman popülaritesi de şeysi de vardır. Tabii ki bazen böyle cins spesifik ya da ne bileyim işte çok tarihsel şeysi olan sorularda sorulabiliyor. O hocaların sevgisine şeyine göre ama ya genel olarak öğrenim mantığını bu şekilde tutarsanız bir tık işinize yarar diye düşünüyorum. Yani şeyleri çok kanırtmayın açıkçası. Parazit, mikoloji. Virolojiye pek bir şey diyemiyorum. Viroloji konularını biraz kanırtmanız faydalı olabilir. Çünkü malum son yılların, son 2 yılın, 1-2 yılın <laughs> dünya gündemi değişti arkadaşlar. Virüs, pandemi vesaire. Ama dediğim gibi patolojide, mikolojide falan filan yani çok kanırtıldığı zaman yani alanının uzmanını geç, o alanın doçenti profesörü değilse onun bile hiçbir fikir beyan edemeyeceği sorular var arkadaşlar. Onları siz de yapmayın. Kim yapıyorsa yapsın. Yapana hayırlı uğurlu olsun derim ben. Sallayıp tutturana hayırlı uğurlu. Yapan derken sallayıp tutturana yani. Böyle öyle soruların ben böyle çok akıl sağlığı yerinde olan insanlar tarafından normal yollardan öğrenilip çözüleceğini sanmıyorum. Hiç kimsenin o kadar vakti falan yok. Gidip de böyle parazit kitabı, mikoloji kitabı, viroloji kitabı, zart zurt bilmem ne kitabı hepsini ayrı ayrı çalışıp textbook şey yapacak haliniz yok. Kimsenin yok yani. Bunu yapmayın zaten. Yani ne yönden diyorum şunu. Böyle şeyleri çok bilmiyorum. Yani eğer hakikaten böyle her türlü otu boku bilmem neyi ayarladım, hallettim. Kafam rahat, ben artık uçtum gittim. Üstüne yardıracağım işte 230 240 nete zorluyorum falan diyorsanız tamam o zaman bakın da cost efektif değil, mantıklı değil. Ben olsam yapmam yani bakın. Bir mikrobiyoloji uzmanı olarak tavsiye ediyorum çünkü onun sonu yok. Mikrobiyolojiye girerseniz bakın her ne kadar mikrobiyoloji tavsiye etti yani kendi bölüm tanıtım videosunda dediğim gibi öğrenmesi çok zor olmayan bir branş olsa da şu manada günlük rutin işleri halletme vesaire bakımından ama derinliğine inerseniz yakınından bile yaklaşılamayacak bir bölüm aslında. Yani böyle gidip de tıbbın hatta neredeyse hiçbir branşıyla yaklaşamayacak bir branş diyebilirim belki. Övmek gibi ya da ne bileyim işte abartmak gibi olmasın ama çünkü yani ayrıntı manasında bakıyorsanız arkadaş yani düşün yani atıyorum dahiliye bölümü nedir? İnsanın iç hastalıklarıyla ilgili <laughs> bölümü inceleyen bölüm değil mi? Abi mikrobiyolojiye bakıyorsun abi sonu yok yani. Her biri ayrı ayrı insan kadar sofistike olmasa da kendine özgü çok sofistike özellikleri olan bilmem neleri olan böyle deniz derya bir şey, tamam mı? Yani başa çıkılmaz onunla, tamam mı? O seviyede şey yapmayın.
Ah, başka başka. Yani bilmiyorum, çok böyle güzel faydalı bir video olduğunu düşünmüyorum açıkçası ama çok yardımcı da olamadım, kusura bakmayın. Çünkü gerçekten böyle yalancılık, şarlatanlık pek yapmak istemiyorum arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi piyasadan kaç yıldır TUSMUS ne sorun ne soruldu ne bitti yani bir iki tane böyle bir spesifik ayarı kaçmış soru bir duymuşluğum var sadece. Başka hiç sorular ne oldu ne bitti ne tarzda şey yapıyor ne oluyor ne gidiyor nereden nereye ne oluyor o konuda çok bilgim yok. O yüzden yanıltıcı bilgiler de vermek istemem kimseye. Dediğim gibi ama yani böyle şey olarak mantık olarak bakarsanız aslında dahiliye çalışmaktan, çocuk çalışmaktan ya da ne bileyim işte e, falanca işte cerrahi hastasında tanıda ilk hangisi kullanılır mesela ultrason mu bilmem ne mi? Bizimkinin de mantığı aslında aynı. Yani mümkün mertebe her zaman bizim laboratuvarda günlük hayatımızda bizim için kolay olan, işimizi gören patogonomik özellikleri olsun vesaireler olsun, basit şeyler olsun bizim için her zaman önemli arkadaşlar. Yani böyle kılkıntap şeyler zaten önemli değil. Kimse bilmiyor. Ya da ne bileyim bazı şeyler mesela atıyorum Salmonella cinsi bakteriler. Bir sürü mesela böyle işte şeyleri var. Antijenleri bilmem ne. OH antijenleri zart zurt. Ya bunları bilmeyeceksiniz. Yani gidip de böyle saçma sapan ayrıntılar var. Yani o kısmı açıyorum çalışmaya baksanız işte O9 antijeni şunda pozitif bilmem ne. Lan bak onu ezberlemeye kalksan ezberleyebilirsin de ben bilmiyorum mesela. Bak sana şunu söyleyeyim. Onunla ilgilenen hoca da bilmiyor. Belki o da bakıyor bazen. Tamam mı? Ya niye biliyor musun? Çünkü şey değil yani bak tamam Kaufman White şivasının Salmonella'da işe yaradığını bilmek önemli olabilir. Tamam mı? Niye? Çünkü tamam çok eski bir yöntem ve hala işe yarıyor. Hala da kullanılıyor ama onun gidip de O9 antijeni şuydu, O45 antijeni bu bakteriydi bilmem ne falan. Ya arkadaş bak onu ben bilmiyorum. Onu falanca uzman da bilmiyor. Öbürü de bilmiyor. Herkes kitap açıyor bakıyor, tamam mı? Ya şimdi bak öyle sorular, öyle bilgi olduğu zaman onlar birazcık böyle çok uçuk kaçık şey yapıyor. Nedir onun adı? Ayrıntılı gibi gelebiliyor. Ha tabii siz şimdi şunu diyebilirsiniz. Ya ben öğrenci adam olarak mikrobiyolog değilim bilmem ne değilim. Hangi bilgi önemli, hangi bilgi önemsiz? Orada nasıl şey yapabilirim? Yani o birazcık açıkçası ön sezi diyeyim yani sizin yapabileceğiniz şey belki öyle bir şey olabilir. Yani bu dediğim mantığı bilinçaltınızda çalıştırırsanız en azından böyle yani kendinizi bir ders çalışırken pseudo bir mikrobiyolog gibi düşünürseniz sizin için en cost efektif, en böyle ekmek getirecek şeyler neyse onları öğrenirsiniz, tamam mı? Yani onlar önemlidir sizin işinizi görecek şeylerde. Atıyorum bir tablo varsa mesela atıyorum gram negatif bakteriler işte fermentatif, non fermentatif hangisi nereye gidiyor? O mesela önemli. Niye önemli? Çünkü her günkü rutinde hep şey düşünüyor yani bir hastanın kan kültürü üredi mesela. Petri'yi açtın gram negatif bakteri. Ne bu? Ne bu? Nasıl anlayacaksın onu? Elinde böyle otomatize takır tukur sistemler yoksa manuel yoldan yardıracaksın. O zaman da tabii ki senin işine işte yarayacak olan şeyler ne olacak? İşte oksidaz testi, Nedir onun adı? İşte IMViC deneyleri, motilite, indol, işte hareketli, hareketsiz. Yani ne yönden işe yarıyor biliyor musunuz? Bak mesela atıyorum bakteri ürüyor. Ya her yönden birbirine benziyor mesela. Enterobacteriaceae ailesi şey Enterobacter cinsi bakterilerle mesela Klebsiella cinsi bazı bakteriler birebir aynı. Tek farkı ne mesela? Klebsiella hareketsiz. Ben mesela ne yapıyorum biliyor musun? Yani laboratuvarda sadece işte o miyobesiyeri var bizim motilite, indol, ornitin bakabiliriz. Mesela bakıyorum diyorum abi tamam bu böyle bu oraya da gidiyor oraya gidiyor. İki bakteri arasında kaldıysam ne yapıyorum? Motilitesine bakıyorum. İyi lan diyorum bu hareketsiz tamam. Klebsiella ya da işte neyse Klebsiella cinsinden. Ya işe yarıyor çünkü bak. Ya atıyorum onlar da hareket hareketsiz. Şimdi böyle kuru kuruya köpek ezberi gibi düşünürsen doğru iç gıcıklayıcı. Bu ne lan ne alaka ya bunları mı öğreneceğim? Ama şey gibi düşün işte hep yani böyle bir çöplük içinden bir yığın içinden siz aradığınız bir şeyin ne olduğunu nasıl netleştirirsiniz? Ya da önünüzde böyle bulamaç gibi bir fotoğraf var. Oraya sizi zoom yapıp netleştirip görmeniz lazım. Onların yolu da bu alet edevat zoom yapan mercekte bizim bu algoritmik şeylerdeki o kök deneyler vesaireler ya da işte böyle bazen ne bileyim işte patogenomik özellikler. Tamam mı? Onları bilirseniz ekmeğini çok yersiniz. Mikrobiyolojide en azından kafanız rahat eder. Yani sadece şey olarak mantık olarak leş bir branş gibi düşünmeyin. Yani tabii ki insandan insana öğrenme zorluğu branş bazlı olabilir. Ne bileyim ben şahsen mesela bir anatomi falan zor öğrendiğimi düşünen bir insanım ama yargılı bakmazsanız her branşta da aslında çalışma mantığı 3 aşağı 5 yukarı birazcık benzer olabiliyor, şey olabiliyor. O birazcık bakış açınızı da olumlu tutmaya bakın. Sonuçta atla deve şeyler değil. Dediğim gibi o atla deve olan kısmına bakmayın. Öyle soruları kaçırırsanız üzülmeyin. Ne bileyim işte soru bankasında bilmem nerede görürseniz üzülmeyin. Bunları mı çalışacağım demeyin. Yapmayın abi bak öyle soruları yapmayın. Vallahi yani o soruları soran insanlar da ne bileyim artık ben ne diyeyim böyle çok sağlıklı soru soran insanlar olduğunu düşünmüyorum öyle. Çünkü yani bir tıp fakültesi öğrencisinin, bir pratisyen doktorun ya da ne bileyim bir asistanlığa seçme sınavının içinde böyle spesifik doçentlik sorusunun işi olduğuna inanmıyorum ben. Yani bir mikrobiyoloji uzmanının bile işine yaramayacak bir bilgiyi yani ömrü hayatında milyon yılda bile benim işime yarama ihtimali olmayan bir bilgi belki neredeyse. Onu öğrenciye sormayın çok sağlıklı bulmuyorum. O öyle soruları dediğim gibi bak dert etmeyin, çalışmayın, yapmayın. Umarım uzun vadede öyle sorular sorulmaktan vazgeçer, şey yapar. Yani gerçekten bu videoyu hasbelkader izleyen hoca tayfasından insan varsa da şunu da bir daha bir söyleyeyim. Yani böyle gazlık soru sormak sizi çok büyük, çok bilgili şey bir <laughs> hoca yapmaz. Tamam mı? Yani sadece <laughs> Türkiye'de şey olur. Nedir onun adı? Sizi sevgiyle anan pek çok insan olur. TUS öğrencilerinden şeyden. Yani bu değişik tabii. Bazıları sınavın ortasında gülerek anabilir sizi. Bazıları <laughs> hayırla anabilir. Öyle pek yani önermiyorum, şey yapmıyorum. Gerçekten bu gibi soruların zaten mikrobiyolojinin şeyini laçkalaştırdığını da düşünüyorum. Yani gerçekten bir insanın, bir öğrencinin, bir pratisyen doktorun mikrobiyoloji adına, hekimlik hayatı adına öğrenmesi gereken çok önemli şeyler var. Sorgulanması gereken önemli bir sürü bilgiler var ama onlar değil de böyle acayip acayip uçuk kaçık böyle milletin işine yaramayacak şeylerin sorulması, sorgulanmasını çok mantıklı bulmuyorum. Çok isteyen varsa zaten yan dal sınavında sorsunlar abi. Ya da ben şunu da şey yapmıyorum yani, bizim yan dal sınavı mesela yazılı sınavdır. Keşke test olsa, benim de canıma minnet. Yani herkesin canına minnet. Saçma sapan böyle aklımdan bir sayı tuttum hadi bil diye böyle sorular soruyorlar. Onun yerine böyle gazlık gazlık şıklı soruları sahibine, yani o işin muhatabı insan kimse, uzman doktorlara belki sorulabilir yani, daha mantıklı olur en azından, yazık günah yani. Neyse, çok uzattım, tıraş yaptım da. Huh, özetle böyle işte gençler. Belki bir gün bir yerlerden denk gelip bulup da böyle bir TUS sorularını falan <clears throat> bakarsam, piyasa nereden gelmiş, nereye gitmiş, bir ekleyeceğim bir şey falan olursa eklerim. Kanullah'ın ekleyecek bir şeysi olursa bilmiyorum. O da <laughs> buyursun eklesin. Yani adamsın Kanullah'cığım şey olaraktan ama şey değil yani, salla kanka ya şey olarak da yapıştır gitsin. Sen de yapıştır, ben de yapıştır yani. Böyle diyelim, kapatalım gençler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.